Mahmud Efendi Çeçen ordusuna gözüktü deniliyor. Bu da şirktir. Ayağa kalkamayacak adam nasıl olur da gözüküyormuş diyorlar.
Hay Allah. Diyorum ya şirk, o şirk, bu şirk.
Ya.
Orada göründü şirk, burada. Ayağa kalkamayacak adamın orada. Ya Mahmud Efendi zaten fizikel kuvvetiyle ayağa kalkabilse nasıl gidecek? Fiziki kuvvetle nasıl gidecek yani?
Evet.
Burada bir manevi kuvvetten bahsediliyor. Bu da bütün evliyalarda olan bir şey. Şeyh Nazım Hazretleri tekerlekli sandalye yürürken ne dedi? Ben geceleri dolaşırım dedi. Biz gittik Şeyh Nazım Hazretleri'ne ziyarete. <laughs> Bize ne dedi? Bir gece ansızın gelebilirim ziyarete dedi. Biz de dedik her gece bekleriz. <laughs> Her gece bekleriz. Yani bunlar o kadar zır cahiller ki. Kur'an diyorlar. Ezan mı okunuyor? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kur'an diyorlar, sünnet diyorlar. Alakaları yok Kur'an'la sünnetle. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh hutbedeyken kilometrelerce ötesini gördü. Yani gözüyle mi gördü onu? Bu göz kuvvetiyle mi gördü onu? Onun gözü de bu duvardan öteye gitmiyordu. Manevi kuvvetiyle gördü onu yani. Şimdi bu yaklaşımla şimdi şöyle söylenilir. Aa, yok canım ben o zaman ne kadar siz sahih kitaplarda söyleseniz de Hazreti Ömer'in kilometrelerce ötede gördüğüne inanmıyorum. Neden? Bunların algısıyla anlatıyorum şimdi. Görseydi o zaman Ebu Lu'lu, o Yahudi köle, Hazreti Ömer'i şehit eden, tamam mı? Onu da görürdü. Kilometrelerce ötesini gördü de onu niye göremedi? İşte bu cahillik bu. Kardeşim zaten siz bak görüyor musunuz? Her şeyi Allah'a nispet etmek lazım diyorsunuz. Kuvveti bu sefer insana nispet ettiniz. Allah gösterirse görür, göstermezse görmez. Götürürse gider, götürmezse gitmez. Kuvvet verirse kalkar, vermezse kalkmaz. Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri bu tip cahiller işte şeye de söylüyor. Mübarek kulakları biraz hafif işitiyordu. Bazıları yazmıştı işte videoda. Vay, Taşil'deki madencileri yardımına koşuyor, yanındaki müridin sözünü duymuyor. İşte bu fizikal kuvvetle manevi kuvveti birbirine karıştıran zır cahiller bunlar yani. Manevi kuvvet sahibi Allah'ın yardımıyla bir anda bedenini yapamayacağı çoğu şeyleri yapar. Bu tip edepsiz yaklaşım müşriklerin yaklaşımıdır kardeşim. Müşriklerin yaklaşımıdır. Onlar da Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerin duydukları vakitte şöyle diyorlardı o zaman. Hadi bunu da yapsın. Hadi bunu da yapsın. Allah-u Teala ne diyordu? Sen onu da yapsan onların hidayet bulacağı yok zaten. İzin vermiyordu Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Bunlar da aynı kabilden. Oh, Çeçenistan'a gidiyormuş, burada ayağa kalkamıyormuş. Müridinin sözünü dünyanın öte bir tarafından duyuyormuş, yanında seslenen müridi duymuyormuş. Böyle terbiyesiz terbiyesiz yaklaşımlarda bulunurlar yani. Ya siz ister inanın ister inanmayın kardeşim. Bunlar hak ve gerçek. Yani bunlar şimdi uzak durdukları için bilmiyorlar. Biz Kıbrıs'a gittik. Daha şeyhimizi ilk ziyarete gittiğimiz zaman Şeyh Efendi Hazretleri bizim rüyamıza girdi. Biz de öyle gittik. Gittik de ne oldu? Bir baktık ki biz zannediyorduk sadece biz öyleyiz. Bir gittik.
Hepsi anlatıyor. Nasıl oluyor? Hadi bize anlatın bakalım. Biz rüyada gördük. Adamlar ayanda görmüş ya. Hiç tanımaz iken Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretlerini, Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri bunu namaza kaldırdı. Kalktı namaza, namazı kıldı. Ondan sonra kalktı gitti işe, işte araştırdı, Şeyh Efendi'yi buldu. Öyle tanıdı Şeyh Efendi'yi. Kadir Mısıroğlu, Kadir Mısıroğlu diye sözünü naklediyor güya Kadir Mısıroğlu'nu seviyormuş gibi. Onun da akidesini kabul etmez. E Kadir Mısıroğlu'nun Şeyh Nazım Hazretleri hakkında anlattığı keramette dinledin mi? Yok. Tamamen böyle milleti kandırmak için Kadir Mısıroğlu'ndan örnek veriyor. Sanki Kadir Mısıroğlu'nu seviyormuş gibi. Alakası yok. Yok Fatih Kalender çok iyi adammış, sanki onu seviyormuş gibi. Birbirine düşürecek güya cemaati. Tamam, siyasi oyunları öğrenmiş güya, onlar oynayacakmış. Ya senin oynayacağın oyunun bin kat, yüz kat fazlasını tarihte peygamberler oynamaya çalıştılar. Ve hepsi battılar. Neden? Çünkü hakikat güneşinin sahibi olan Allah ehlidir. Onun karşısında istediğin kadar oyunu oyna, hepsi batacak, hepsi bitecek. Batılsın çünkü. Ne kadar büyük de gözünsen boş bir balonsun. Hakkın cımbızıyla patlayıp yok olup gideceksin. Başka açıklaması yok bunun. Velhasıl Kur'an-ı Kerim'de anlatılan nice mucizeler, kerametler, bunların hiçbirisi zaten fizikal kuvvetle yapılmamıştır. Hepsi manevi kuvvetle yapılmıştır. Mesela Hazreti Ali'nin Hayber Kalesi'nin kapısını kaldırışı. Manevi kuvvetle kaldırdı onu. Rivayette var ki sonradan kaldır dedi, kalk kaldıramadı. Öyle rivayet vardır yani. Hazreti Asef, Hazreti Belkıs annemizin tahtını getirdi. Altından tahtını. Fizikal kuvvet kaldırır mı onu? Yani hiç kafası çalışmıyor bunların ya. Allah Allah. İnsanın fizikal kuvvetini yapabileceği şey var, yapamayacağı şey var. Allah manevi kuvvet veriyor kuluna, manevi kuvvet. O manevi kuvveti şahsında kullanan veli nasıl olsun? O manevi kuvveti Evliyaullah İslam'a çekmek namına, İslam'a hizmet namına kullanır. Kendine kullanmaz. Onların patronu diyor Muhyiddin Arabi, bak, konuşmalara bak, konuşmalara bak. Zır cahil. Senin patron kim? Kim senin patron? İbn Teymiye, Abdülvehhab değil mi? Senin patron. Başka da kimse yok zaten. bin dört yüz sene ulemasında. İmam-ı Tirmizi'yi sayıyor. Ebu Hanife sanki onları kabul ediyormuş gibi. İslam alimleri. Ha, İslam alimleri Ebu Hanife Hazretleri de tasavvuf ehliydi. Senin akidene göre müşrik. Kendine delil olarak çıkartıyor onu da. Allah ıslah etsin.
Amin.